Niye böyle oldu?
Anne sıfır kişi var. Üç kişi var.
Ay inanmıyorum ya. Yine mi gitti yayın? Bu yayından benim çektiğim nedir ya? Bu niye oluyor? Kartalcığım yapma.
Ha. Çık.
Arkadaşlar yayın bir anda kapandı. Hiç benlik bir şey yok. Herkes çıkıp yeniden girsin inşallah. Ar- aşkım zıplama bir tanem.
Hayır ben mi yapıyorum? Bak şöyle.
Herkes geliyor mu bakalım. Bekleyelim be.
Lan parmak ucunda indirmiyor muyum?
Yapma Kartal. Hala donuyor mu şu an yayın, nasıl acaba?
Anladım. Ya da parmak ucunda ellemek ne? Yavaşça çocuğum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yakaladım. Ya bak parmak ucunda yap diyorum.
Ne, ne oldu? Ne oldu? Düştün mü? <laughs> Ne oldu? Bak bak gel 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 gel.
Arkadaşlar annem iki dakika kardeşimle ilgileniyor. Neden bu arada kapandı? İyi mi yayın?
Gel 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 gel.
Yayın iyi mi? İyi mi yayın arkadaşlar? Aa.
Hadi derse yürü. Yayın mı dondu?
Başım başlamadı.
Kartal sakın bir daha kendini yere atma.
Sen yaptın.
Arkadaşlar yayın resmen gitti ya. Göz göre göre gitti. Ya bu, bu geçen de başıma geldi benim. Nasıl oluyor bu? Neden gidiyor ya? Neyse yapacak bir şey yok. Beğenimiz vardı evet. Neyse siz yine hemen hızlıca beğeni atın arkadaşlar. Kim o?
Ben ağladım çünkü ne kötü ağladı.
Arkadaşlar yeni gelenler. Ortaya çift tıklayın, beğeni atın. Dondu mu?
Ya ben de atıyordum.
Üstüne düştü. Sonra kızdı.
Ortaya çift tıklayın hemen. Beğeni sayımız artsın. Çok e, abartmayacağım beğeni sayısını.
Bu sefer yine geldi.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Moralim çok bozuk. Biraz önce tam yayında bir sürü kişi vardı. Bir sürü beğenimiz vardı ve çat diye yayın kapandı.
Başlayayım başlayayım.
Çok sinirliyim. Sıkıntı yok.
Ha?
İki yayın mı var şu an? Bak işte.
Ne yaptınız?
Kaç yapmadık ama hocaya gol attım. Bu da bana değil.
Nasıl oluyor bu iki yayın ya?
Hayır kızım.
Bilmiyorum.
Biraz yakına çekin ya. Aklıma önemli arkada kanal açtı.
Ama o benim telefonumda var.
Annenin telefonu nereye çekiyor?
Kamerada. Evet. Annem kendi telefonundan bir şeylere bak.
Annen zaten değer vermez ki.
Doğru bir şey diyeceğim. Benim başlatmayı ondan sonra buçukta bölmedim anne hocam benim. Ya da içeride.
Senin dersin dokuzda bitiyor orada.
De. Yok lan yarım saat.
Diğer yayın kapandı mı bilmiyorum. İnşallah herkes kapatmıştır arkadaşlar.
Çok iyi.
Oğlum çok iyi mi kötü mü demedim. Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Dün canlı yayın yoktu, evet.
Şey geldi. Baba. Baba.
Benim iki bin on sekizler vardı yoksa büyükler var.
iki bin on sekiz.
Onun dersi var.
İki kişi iki bin on yedi. İki kişi iki bin on
Azerbaycan'a kocaman kalp gönderiyorum. Şu an yayında kimse gelmiyor yayına. Beğeni atın, yayındaki sayımız çoğalsın.
İki kişi iki bin on yedi.
Labubu açacağız çünkü.
iki bin on sekiz mi?
Kutu açılımı için hemen beğeni at.
Ha. Başka?
Neredesiniz? Biraz önce bir sürü kişi vardı.
Ha.
Yayın dondu ve yeniden açmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Sakin ol bir dakika.
Aramıza yeni katılanlar bir yazabilir mi? Abla ben seni ilk defa gördüm. Daha önce de hiçbir yayına girmemiştim. Bugün denk geldim. Bugün denk geldim ya sana. Daha önce hiç görmedim. Tam arada shorts videolarını görüyordum ama canlı yayınlarını görmüyordum diyenler bir yazabilir mi?
Şimdi bir daha yapacağım. Anladın mı?
Merak ettim, yeni arkadaşlarımız var mı aramızda?
Titre et. Titre et. Heh, bir yerden bak. Oğlum. Bir daha yap. Heh, bak bu bir yerden sok. Ön, ortadan sok gel.
İnanmıyorum, bir sürü yeni arkadaşımız gelmiş.
Heh. Çekme kendine. Çekme oğlum çekme.
Evet.
Vur vur.
Harita başlamıştım hocam.
Vur git sonra.
Hemen yeni gelenler ortaya çift tıklayıp beğeni atıyoruz. Yayını beğenmemiz gerekiyor Labubu açmak için. Çünkü bu sayede bir sürü katılımcı gelecek birazdan. Yayında çok kişi olalım ki heyecanlı olsun şu kutu açılımları. Haydi hemen ortaya çift tıklayıp beğeni atın arkadaşlar. Labubu için. Labubu açacağız. Bakın benim ben size Labubu koleksiyonumu göstereyim. Yeni gelenler bilmiyor.
Her gün biz böyle kutu açılımları yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir sürü de lavabolarımız var. Sadece lavabo da değil bu arada. Cry Baby, Wakuku. Bak Wakuku. Ee, burada da bir Wakuku var. Kuyruklu kedi mi açmadık? Bak. Burada bir tane daha kuyruklu kedimiz var. Coca-Cola Labubu.
Normal ayakkabı.
Secret.
Bak bir de gelir misin?
Stitch.
Bak bana. Gel bana.
Stitch.
Demir.
Yok yok.
Demir niye görüyor?
Neden ışık performansı bugün düşük kaldı? Şöyle mi yapsam? Heh.
Bak demiri görüyor musun? Demirden arasından çektim böyle yavaş.
Arkadaşlar yeni gelenler ortaya çift tıklayın. School Panda var da masal çantasına takmış onu arkadaşlar. School Panda'mız da var yoksa.
Konsantrem bozulmasın.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen niye orada duruyorsun? Tablet mı?
Arkadaşlar soru soruyorum o zaman. Böyle yayın biraz hızlanana kadar bir soru cevap oyunu oynayalım. Saat de bayağı geçti. Şu an açmış olmamız gerekiyordu. Çok üzgünüm gerçekten. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ailemize hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Bundan sonra videolarıma yorum atıp beğeni atıyorsunuz. Tamam mı? Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Çünkü yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Sizi çok seviyorum. Ee, şimdi
Yok kız, o kadar da değil.
bir arkadaşımız bir şey göndermiş. Teşekkür ederim. Ne bu? Aa. Teşekkür ederim. Ee, şimdi soruyu soruyorum arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız hemen olun. Çünkü soru cevap oyunu oynayacağız. Soruya katılamazsınız. Ee,
Yediniz mi bundan? Siz.
M harfiyle hayvan yaz. M harfiyle hayvan.
Hepsini yediniz. Bunu niye koydun? Soğuyacak şimdi. Burada yap.
M harfiyle hayvan. Cihangir Aktay maymun birinci.
User H C yedi C falan bir şey. Maymun ikinci. Berra Bir, Ber, Berra Rabia Kılıç Maymun üçüncü olmuş. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Hızlı olan kazanır. Yeni gelenler hızlıca ortaya çift tıklayın. Beğeni sayımız artsın.
M'ye kadar yaptım burada. Dahasını yapamam.
Ee, yeni soruyu soruyorum. Ne sorsam? Ö harfiyle hayvan. Ö.
Gezenek. Şey.
Zeliha V altı R ördek birinci. Zeynep Ayhan ördek ikinci. Yıldız Soner Karataş öküz üçüncü olmuş. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Hemen ortaya çift tıklayıp beğeni atar mısınız yeni gelenler? Çünkü kutu açacağız.
İstediği şeyleri
Lavabo açıyoruz. Lavabo için haydi hızlıca beğeni sayımızı arttıralım.
televizyonun kablosunu çektim.
Bakalım kimler beğenecek? Bekliyorum. üç, iki, bir.
Sonra ondan bir onlar D S diye bir şey açtı.
Haydi artsın şu beğeni sayısı.
Öylece oturduk izledik. Onlara hiçbir şey yapmadı. Sonra hatta ben dedim ki öğretmenim biz onlara saygı etmiyoruz. Onlar bize saygı etmiyor.
Ne kadar beğeni lazım? Normalde bin beğeni olunca açıyorduk ama diğer yayın kapanmasaydı orada altı yüz beğenimiz vardı. O yüzden şimdi beş yüz beğeniyi geçelim, açacağım. beş yüz beğeni alalım, açacağım. Çünkü orada da beğenimiz vardı. Ee, yayın kapandı arkadaşlar bizim çat diye. Yoksa biz orada bayağı kalabalıktık ve beğeni çok da az kalmıştı lavabo açmamıza. O yüzden ne olursunuz yeni gelenler ortaya çift tıklayın. Şunu be- son iki yüz beğeni. beş yüz beğeni olalım. Şu lavaboyu açalım bugün. Bekleyen arkadaşımız, arkadaşlarımız daha fazla beklemesin istiyorum. Hemen açalım gidelim.
Öğretmen bir şey de demiyor.
Ne diyor?
Tamam diyor, geçiyor gidiyor.
Haydi. Cry Baby mi? Evet, Cry Baby'ler çok tatlış gerçekten. Ben de çok seviyorum ve benim favori
Yazılanları yazıyor.
favori şeyim bu, karakterim.
Arkasından kalem yerleri yazıyor.
Bir de bir, bir renk daha vardı bizde.
Öğretmen diyor, öğretmen
Bir renk daha vardı. Pembe var bir de.
diyor ki öğretmen, tamam osurdu sana siler. Hiç de bir şey demiyor. Bir de Esma öylesine sadece hareketler yapıyor. Ses çıkartmıyor. Esma'yı dokuz kere yazdı.
Yazmayla bir şey olmaz kızım. Ben Benim pis zaten eski.
Haydi arkadaşlar ortaya çift tıklayın. altı yüz kişi var şu an. Herkes bir beğeni atsın. Şu be- beğeni sayımız beş yüzü geçsin, bir lavabo açacağız. Bakayım. Bence şu an hemen oluruz. Ne şarkısı söyleyeyim bak. Sesim güzeldir sonra.
Senin yazarlarsa ne yapıyordu?
Benim bir şarkım vardı. YouTube'da viral olmuştu. Keşfete düşmüştü. Vay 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 Labubu yine sen mi geldin? Yine mi sıkıldın? Anne ben sıkıldım. Yeni Labubu istiyorum. Bunu ben yazdım bu arada.
Bir de kapkalın.
Vay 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 Labubu yine sen mi geldin? Yine mi sıkıldın? Anne ben sıkıldım. Yeni Labubu istiyorum. Onu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Arkadaşlar hemen ortaya çift tıklayıp beğeni atar mısınız? Donmadı. Dondu mu? Saçmalamayın bak, kalp krizi geçiririm şimdi.
Mehmet ve Yiğit. Erkekler bir şey diyor.
Neden benim yayınlarım donuyor ya?
Dondum diyor. Donma bana ne diyor mesela diyor. Öğretmen diyor.
Donmadı yazmışlar. Dondu yazan var.
Öğretmen bir
Donmadı yazan var.
Kesin bak.
Allah Allah.
Çünkü sınıfa ilk derse geri gelmez. Senin için niye
Arkadaşlar. Labubu için hazır mıyız? Ortaya çift tıkla hemen açıyorum çünkü. Bir de bana bugün tahminlerinizi yazar mısınız? Ne çıkacak sizce? Hazır olanlar bir yazsın Labubu için. Hazır olanlar bir yazsın, bakalım görelim kaç kişi hazır.
Açıyor mu?
Açacağız gel.
Anne.
Gelemezsin, git giyin.
Gitti. Hayır gelmeyeceğim, böyle izleyeceğim.
Tamam. Ortaya çift tıklayıp beğeni atın arkadaşlar. Şurası en azından bir beş yüz olsun. Diğer yayında da vardı bir altı yüz beğeni. Hadi idare eder diyelim bugünlük.
Tam açarken söyle.
Hazır olanlar bir yazsın, bir de tahminlerinizi yazın. Ne çıkabilir bugün? Kesin sarı diyor birisi. Sarı var mı bunda? Ay, sarı çıktı ki bize. Lo- Loyalty. Var o bizde galiba. Loyalty. Var da nerede acaba? Bulamıyorum şu an.
Hazır mısınız? Açıyorum arkadaşlar. Mavi de çıkmasın. Mavi var ya. Mavi çıkmasın. Turuncu. Turuncu da var.
Bak bir o yana.
Turuncu da var arkadaşlar.
Sonra ön ısındıracaksın.
Love da var. Başka ne çıkabilir bizde olmayan? Secret zaten üç tane çıktı. Secret. üç tane var.
Isınacak.
Kırmızı var. Mavi var. Yeşil yok. Buldum. Bizim yeşil lavabomuz yok. Yeşil çıksın. Yeşil çıksın. Ne olur ne olur ne olur. Yeşil çıksın. Çıkar mı yeşil? Yeşil çıkar mı bugün? Yeni gelenler ortaya çift tıklayıp beğeni atar mısınız? Lavabo açacağız da. Açıyorum.
Şimdi ben böyle öyle mi yapayım?
Haydi lavaboyu açıyorum. Lütfen ortaya çift tıklayıp siz de beğeni atın arkadaşlar. Lavabo açıyorum. Tahminlerinizi yazın mutlaka. Ne çıkacak sizce? Labubu part büyük ihtimal kaç olabilir ki? otuz beş falan olabilir mi Masal?
Ay versen şöyle poşetine bakayım dedim.
Dokun bakalım. Arkadaşlar.
Bence bundan şu ten rengi çıkar diyorum.
Ya git ya. Ten rengi çıkmasın.
Veyahut da secret diyorum.
Secret mı diyorsun?
Ya secret ya şundan.
Secret mı? <laughs> Masal Secret diyormuş.
Ya da şu ten rengiden.
Secret'tan da üç tane çıktı insana. Bir tane daha Secret çıkar mı? O kadar şanslı mıyızdır? Arkadaşlar ortaya çift tıklayıp beğeni atar mısınız? Yayında iki bin kişi var. Ayıptır, günahtır ya. Labubu açacağım şimdi. Lütfen ortaya çift tıklayıp beğeni atın. Yayında iki bin kişi var. Bir de tahminlerinizi yazın. Ne çıkacak sizce? Masal diyor ki Secret çıkacak bugün de diyor. Ben de yeşil çıksın istiyorum. Bizde bir tek yeşil yok. Mavi var. Mor var. Love var. Pembe var.
Bu var.
Bu zaten başka bir seriye. Turuncu var. Başka ne var? Coca-Cola'lı zaten biliyorsunuz onu.
Şöyle de var.
Bu var. Tahminlerinizi yazın. Ne çıkacak sizce? Lütfen iki bin beş yüz kişi var. Ortaya çift tıklar mısınız?
Anne hadi hızlıca aç.
Ortaya çift tıklar mısınız? Beğen atar mısınız hemen? Ne oldu? Nereye vurdun?
Vurdum bir yere çarptı. Gel ben yara bandı yapıştırayım sana.
Tamam. Yere bandı yapıştırın oraya.
Ama ben, ben dersim
Hemen yeni gelenler ortaya çift tıklayın. Bak üç bin kişi var. Şu beğeni sayısı hemen iki bin olsun.
Çabuk. Çabuk açacağım. Herkes ortaya çift tıklayabilir mi? Yayın donmadan. Biraz önce yayın patladı çünkü. Tam böyle bir andı. O yüzden beğeni atmanız gerekiyor. Tahminlerinizi yazın bir de inşallah yeşil çıkar. Bakayım artıyor mu sayımız? Haydi bin iki yüz beğeni olduk arkadaşlar. Yayında üç bin kişi var. Şaka mı? Hoş geldiniz. Her gün kutu açıyoruz. Canlı yayınlarımıza katılmak için kanala abone ol, bildirim zilini aç. Yorumlara ben de istiyorum yaz. Size de hediye göndereyim. Bir sürü arkadaşımıza hediye gönderiyoruz arkadaşlar. Oradan en çok yorumu atan, en güzel yorumu atanlardan seçiyorum. Ee, başka ne söyleyeyim? Bakayım beğeni sayımız artmıyor. Neden artmıyor? Yeni gelenler neden beğenmiyorsunuz? İzleyip izleyip kaçacak mısınız?
Anne yarabam nerede?
Ortaya çift tıkla bir beğeni at bari. Beğeni at. Abone olmuyorsan da bir beğeni at. Şu yayının hatırına, şu lavabonun hatırına ya. Emek var burada, emek. Ne oldu kızım?
Yarabam nerede?
Çekmecede.
Hangi çek?
Alttakinde.
Ne, ne tarafta?
Ortalarda kutunun içinde. Kutular var ya. Haydi. Arkadaşlar ortaya çift tıklayın bak. üç bin kişi var. Şu en azından yayın, e, beğeni sayımız iki bin olsun. iki bin olur mu? iki bin olur mu?
Ekranını kapat.
Thank you. Haydi arkadaşlar. bin beş yüz oldu. Son beş yüz. Son beş yüz bekliyorum. Son beş yüz. Son beş yüz hadi. iki bin olsun beğeni sayımız, açıyorum. Arkadaşlar beğeni sayısı benim, benim için önemli. Etkileşimim için önemli. Ben de burada hayrıma size labubu açmıyorum sonuçta. Daha çok arkadaşımız gelsin, beni tanısın diye açıyorum. Siz de çok seviyorsunuz. Ve şu an yayında üç bin kişi var. üç bin kişi var. O yüzden iki bin hemen olabiliriz. Herkes ortaya çift tıklasın lütfen. Ortaya çift tıkla, beğen. Kanala abone ol, bildirim zilini aç, canlı yayınları kaçırma. Sizi çok seviyorum. Çok tatlısın diyenler var. Asıl tatlı olan sizsiniz arkadaşlar. Haydi bakayım iki bin olduk mu? bin yedi yüzüz şu an. Yok mu arttıran? Yeşil çıksın. Ne olur yeşil çıksın. üç tane secret var zaten. Başka ne çıkabilir? Love var. Pembe var. Mavi var. Kolyeli zaten bu ayrı. Renkli ayrı. Maviyi gösterdim mi? Turuncu var. Var da var. Aa, hadi hayırlısı bakalım. Açıyorum.
Baba nasıl?
Mor ya da yeşil olur. Mor, mor ya da yeşil diyenler olur. Okeyim ben. Lütfen haydi beğenmeyenler ortaya çift tıklayın.
Beğeni sayımız neden artmıyor? Bakayım bende mi artmıyor acaba? Bekliyorum iki saniye. Lila mavi olan çıkacak olabilir. Haydi arkadaşlar ortaya çift tıklayıp beğeni atar mısınız? Çünkü labubu açıyorum. Aa, ne çıkacak? Ya bu ışık niye bu kadar kötü? Benim yüzüm net değil bugün. Arkadaşlar beğeni atın. Bak. Sınırlanıyorum. Beğeni atın. Ya da benim... Hı. Şöyle daha iyi oldu. Arkadaşlar son... Aa, iki bini geçtik. iki bin like olduk. Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. İnşallah bir milyon abone de olurum ya. yüz bin olmamıza çok az kaldı. Açıyor. Açıyor. Ama ben her açtığımda çok heyecanlanıyorum. Bu nasıl bir meslek aşkı? Bu kadar heyecanlanır mı bir insan? Açıyorum. İlk size göstereceğim. Bakmıyorum. Ters tutmuşum. Ay bakacağım galiba. Dayanamıyorum ben. Tövbe bismillah. Aa! E bundan yine loyalty çıktı. Bundan vardı bizde. Arkadaşlar. Bunu kimse tahmin etmiş miydi? Yine loyalty çıktı. E bunun birini de size göndereyim bari. Artık bende iki tane oldu. Bunun birini de videolarıma, en son videoma yorum atıp beğeni atıp bir arkadaşımıza göndereceğim. Videoma yorum at- atıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an yayında beş bin kişi var. İnanamıyorum. Oh my god. <laughs> Neyse ki bin sekiz yüze düştü. Çok heyecanımı yaşayamadan. <laughs> Kendi kendine elinden başka biri var mı bilmiyorum bu kadar. Hoş geldiniz. Yeni bir sürü arkadaşımız gelmiş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ailemize hoş geldiniz. Her gün böyle güzel kutular açıyoruz. Canlı yayında da açıyorum. Normal shorts videolarında da açıyorum. Çocuklarımla açıyorum. Tek açıyorum. Açıyorum da açıyorum işte böyle. Var mı bana söylemek istediğiniz bir şey? Yayını kapatacağım.
Deniz selam. Benim adım Sinem Kalaycı. Kanala abone olmadın mı? Adımı nasıl bilmiyorsun? Sinem Kalaycı. Instagram hesabımı da mutlaka takip edin. Instagram hesabımı da mutlaka takip edin. Sizi çok seviyorum. Yayını kapatıyorum. Yarın yine aynı saatte buluşuyor muyuz? Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yarın Vakuku açacağım galiba. Yayını kaçırmayın. Kıyafetli sticimiz de var. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Heyecanlı.